Çocukları veririm demişti. Zeynep Hanım Ayşe'nin ilk denemesinde çocukları verdi.
Sabahın Sultanı'nda çok enteresan olaylar gerçekleşiyor. Ayşe Konya'yı çocuklarını almaya gitmiş fakat bin bir türlü zorluklarla karşılaşmıştı. Daha sonrasında Ayşe mahkeme kararını göstererek Ali ve Zeynep Hanım'ın elinden çocukları alarak baba evine döndüler. Daha sonra baba evinde görüntülenen Ayşe ve çocukları gayet mutlu görünüyorlardı. Öyle ki annelerini çok özleyen çocuklar adeta hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı. Peki annelerini çok özleyen bu çocuklar babalarından gerçekten memnun muydu? Bu soruyu Seda Sayan onlara yöneltti. dört buçuk G ile Konya'ya bağlanan Seda Sayan, Ayşe ile ve Ayşe'nin ailesiyle konuştu. Bundan sonraki Ayşe'nin planları nedir, ne değildir? Bunlarla ilgili konuşmalar sağlayan Seda Sayan, babası ben onları üç artı bir ev tuttum, orada yaşayacaklar dedi ve ona da bir iş bulacağı, kendi düzenini kuracak, hem beni yardım edecek hem de çocuklarına bakacak dedi.